Dostlar selam. Bu videoda TYT Türkçe hakkında konuşacağız. TYT Türkçe'de hedefinize nasıl ulaşabilirsiniz? TYT Türkçe nasıl çalışılmalı? Bunlar üzerinde konuşacağız. Ben videoyu 3 kısma ayırmak istiyorum. Birincisi elbette paragraf. İkincisi dil bilgisi. Üçüncüsü ise yazım kuralları. Yazım kurallarını dil bilgisinden farklı bir başlık altında ele almamın sebebi şöyle ki dil bilgisinde belirli başlı kurallar var. Zaten çalışanlarınız biliyordur. Çalışmayanlar için de zaten dil bilgisi kısmında nasıl çalışmanız gerektiğini anlatacağım. Yani benim kendi tecrübelerimden yola çıkarak. Dil bilgisinde böyle belli başlı kurallar var. Ancak yazım kurallarında örneğin birleşik yazılması gereken sözcüklerde size bir kural veriyor. Birinci veya ikinci sözcüğün anlamlı olup olmamasına bağlı. Ancak bu kuralın o kadar çok istisnası oluyor ki yani kurala uyan kelimeden çok istisnai sözcükleri ben daha fazla gördüm. O yüzden de her kelimeye bakmak yine de gerekiyor. Ben o yüzden yazım kurallarından çok muzdarip oldum geçen sene. Hatta TYT'de de bir yanlışım yazım kurallarından çıktı. Onlar hakkında da konuşacağız ama lafı daha fazla uzatmadan paragrafa geçelim. Paragraf şöyle, ben her zaman paragrafta motorun sıcak olması gerektiğini düşünen biriyim. Sürekli pratik yapmanız gerektiğini. Pratik de şöyle, günlük paragraf. Zaten bunu hani daha önceden söyleyen de olmuştur sizlere. Veya siz de mantıklı olduğunu düşünüyorsunuzdur ama yapılması gereken bir şey olduğunu düşünüyorum ben bunun arkadaşlar. Günlük paragraf çözmek şimdiden başlanması gereken bir şey bence. Günlük paragraf çözmek de şöyle, şu an başlamamışsınızdır. Bunu 10, 20, 30, 40 diye artırarak gidebilirsiniz. Tabii hani şu an mesela 10 dedim. 10 paragraf çözmenin bir günde belki size az gelecektir ama hiç başlamadıysanız bir anda gidip de 40-50 çözmenin de ne kadar yorucu ve vakit alan, enerji alan bir şey olduğunu göreceksiniz. Ben o yüzden eğer hiç başlamadıysanız paragrafta pratik yapmaya, günlük paragraf çözmeye yavaş yavaş artırarak başlamanızı tavsiye ediyorum. Ama hani dedim ya 10, 20, 30, 40 merdiven gibi basamak basamak çıkın. Gidip de 80, 90, 100'lerinde çıkmanın pek bir manası olduğunu açıkçası düşünmüyorum. Bence ideal sayı günlük ileriki zamanlarda çıkmanız gereken en fazla 40-50 soru civarıdır. Daha fazlası zararlı. Çünkü bir günde ne kadar vakit var ki sanki tüm vaktinizi de paragrafa ayırıp diğer derslere, hani özellikle yılın ileriki zamanlarında işte AYT'ye daha çok vakit ayırmanız gerekecek. TYT'nin fenine, sosyaline daha çok vakit ayırmanız gerekecek. O yüzden paragrafı bu kadar vakit ayırmak da çok mantıklı değil kanaatimce. Ama dediğim gibi motorunuzun sıcak kalması için her gün çözmenizin gerekli olduğunu düşünüyorum. Ha şöyle, ben kendim ne yaptım? 2 tane paragraf soru bankası çözdüm.
Bunlardan sonra, bunlar bu arada Mart, Nisan gibi bitti ikincisi de. Bunlardan sonra Türkçe denemelerine ağırlık verdim. Türkçe denemelerine abandım diyebilirim. Hani TYT denemesi çözmediğim günlerde de Türkçe denemesi çözüyordum. Hani o son 2-3 ay, son 2 ay diyebilirim. 2-2,5 ay. Her gün bir TYT Türkçe denemem oldu. Özellikle ayrıca ben kendim şöyle farklı bir şey yaptım. Tam sınavdan 3 gün önce kendime TYT Türkçe denemeleri aldım. 3T'nin onluydu. Bu arada kaynak videosu da ayrı çekeceğiz. Bu videoda çok fazla kaynaklara değinmeyeceğim o yüzden. Ben bu 3T'nin onlu denemesini aldım. 3 sınavı TYT'ye 3 gün kala. Ve bu 3 günün her gün, bu 3 günde her gün 3 tane deneme çözdüm. Sabah, öğle, akşam şeklinde. Ben kendim şahsen son hafta genel TYT denemesi veya genel AYT denemesi çözmek istemedim. Bunun beni yoracağını düşünüyordum. Hani dershanede hocalarım da olsun böyle böyle söylüyorlar. Yani son hafta dinlen, artık yeter, çok çalıştın, birazcık dinlen, kafanı topla. Zaten emeğinin karşılığını alacaksın diyorlardı. Ama ben yine de sıcak kalmak istedim. Kendim rahat duramadım belki de biraz. Son 3 gün her gün 3 tane Türkçe denemesi çözdüm. Hani bazılarınıza çok mantıksız gelebilir. Ben de ilk düşündüğümde hani gerçekten gerek var mı böyle bir şey diye düşünmüştüm ama TYT'de o kadar çok işime yaradı ki anlatamam. Hani motorum gerçekten çok sıcaktı. Hani onun üzerinden yola çıkarak böyle söyleyebilirim. Ve TYT'de Türkçeyi ben 30-35 dakika civarında çözdüm ki TYT Türkçe bence TYT 2023'ün en zor dersiydi. Paragrafları gerçekten uzun ve zorluydu. Hemen hızlıca geçtim ve bu hani matematik, yani matematik de en çok matematik bence ama TYT'nin ilerisi sosyal matematik ve fen için o kadar büyük bir avantaj ki yani paha biçilemez, size öyle söyleyebilirim. Ve zaten sonrasında da matematik, sosyal matematik feni de bitirdim. Yine çok uzun bir zaman dilimim kalmıştı benim sanırım, yani bir saatim falan vardı. Kalmıştı sınav bittiğinde döndüm. Türkçeyi baştan sona hiçbir soruyu atlamadan tekrar çözdüm. Ya böylece dikkatsizliklerimin de üzerinden geçmiş oldum. Dikkatsizliklerimi de yakaladım. O yüzden vakit nakittir. Özellikle Türkçe'de paragrafta diyebilirim. Paragraf hakkında bunları söyledikten sonra dil bilgisine geçelim. Arkadaşlar şimdi dil bilgisinde ben size şunu tavsiye edebilirim. Şimdiden çalışın, öğrenin. Çünkü ben kendi çevremden de gördüğüm bir durum söz konusu dil bilgisinde. Hani önceden çalışılmıyordu buna. Denemelerde de tabii ki çıkıyor. Denemelerde çıkınca arkadaşlarım, mesela gördüğüm arkadaşlarım yapamıyorlardı tabii çalışmadıkları için dil bilgisine.
Çalışmadıkça, yapamadıkça, yapamadıkça her denemede göze daha fazla korkutucu gelmeye başlıyor arkadaşlar dil bilgisi. Ben çevremde böyle gördüm en azından. Ben kendim yazın çalışmıştım dil bilgisine. Zaten çalıştığınızda da anlayacaksınız. Hiç zor konular değil, hiç gözde büyütülecek gibi konular değil yani. Bazı karma dil bilgisi soruları oluyor. Bunları siz de takdir edersiniz. Çok zor oluyor ama genel olarak konular gerçekten kolay. Ve yaptığınızda cebinize yani artı 5-10 net kazandırmanın en hızlı yolu olduğunu söyleyebilirim. Dil bilgisinin. Aynı paragrafta da söylediğim gibi yani yılın ileriki zamanlarında da TYT Fen, TYT Sosyal olsun, AYT konularınıza da çalışacağınız için bu dil bilgisini şimdiden aradan çıkarmanız sizin için çok faydalı olacaktır. Ve zaten dediğim gibi denemelerde etkisini de çok kısa bir sürede gösterecektir sizlere. Dil bilgisini de böyle anlattıktan sonra geçelim yazım kurallarına. Arkadaşlar yazım kuralları ben şahsen hani gönül isterdi ki yalnızca Kim Milyoner Olmak İster'in 100 bin, 200 bin lik sorularında çıksın. Ama maalesef öyle olmuyor. Soruları yazarken de bana sormuyorlar. O yüzden her sene de <laughs> TYT'de maalesef çıkıyor. Dediğim gibi ben de bu sene bir yanlışımı yazım yanlışlarından yaptım ki sanırım ayaküstü kelimesiydi. TYT'den önceki hani 2 ayda yaptığım TYT denemelerinin en az 5 tanesinde gördüğüm bir kelimeydi. Abartmıyorum. Buna rağmen hatırlayamadım o an ve yapamadım. Yani yazım kurallarında da böyle bir şey var maalesef. Hani aklınıza gelmedi mi gelmiyor. Hani hatırlamaya çalışıyorsunuz, çalışıyorsunuz olmuyor. Bende olmadı en azından. Bunun için ben size şunu tavsiye edeceğim. Ben sene içinde yazım yanlışlarını denemelerde de yanlış yaptıkça sürekli bakıyordum. Sürekli bakıyordum. Ama her baktığımda da yine TYT'de olduğu gibi hani birkaç hafta sonraki denemede aynı kelime çıkınca yine takılıyordum, zorlanıyordum, emin olamıyordum. O yüzden ben yazım yanlışlarında en etkili yolun şu olduğunu düşünüyorum. Ben YouTube'dan izlemiştim TYT'ye 2-3 hafta kala yazım yanlışında kullanılabilecek, en çok kullanılabilecek kelimeler. Böyle YouTube'da hani Rüben Rüştü Hoca'dan en çok dinlemiştim bu arada, isim de vereyim, atıfta bulunayım. Seçme kelimeler derliyorlar onlar, videolarını çekiyorlar ve bu seçme kelimeler genelde çok yüksek bir ihtimalle sınavda da çıkıyor. Çünkü çok fazla kelime seçiyorlar ve iyi kelimeler seçiyorlar. Ben yazım yanlışları ile ilgili bunu tavsiye edebilirim sizlere. Bu tabii ki yazım yanlışının şey kısmı, hani gıcık, sürekli istisnai kelimeleri olan kısmı, hani büyük harflerin yazımı olsun, noktalama işaretleri olsun, bunları dil bilgisi adı altında, başlığı altında alabiliriz. Ancak çok fazla istisnai örnek bulunduran bir konu başlığı olan birleşik sözcüklerin yazımını maalesef ÖSYM sormayı çok seviyor. Bu sebeple Ben çok ağırlık verdim kendim sene içerisinde bu konuya. Hani konuyu oturtmaya, kuralını oturtmaya, temelini oturtmaya ve sonrasında bulabildiğim tüm sorularını çözmeye. Ama maalesef yöntem işe yaramadı bende. Dediğim gibi son 2-3 hafta böyle Rüştü Hoca'dan ben en çok dinledim. Ancak YouTube'da çeşitli hocadan hocaya seçme kelimeleri derlendiği videoları izleyebilirsiniz. Çok faydası olur. YouTube engin bir deniz, sınırsız kaynak içeriyor içerisinde. O yüzden faydalanmanızı kesinlikle öneriyorum ders açısından. Dil bilgisinde de dediğim gibi çalışın, şimdiden çalışın. Yine dediğim gibi Rüştü Hoca'dan izleyebilirsiniz. Ben öyle yapmıştım zamanında. Çalışın ve sonrasında çok fazla unutmadan bir an önce tazeyken o bilgiler sorularını çözün. Ki sonrasında o siz zaten tamamıyla oturmuş olur. Sene içerisinde rahat edersiniz. Netlerinizi cebinize koyarsınız ve yolunuza bakarsınız. Böyle söyleyebilirim. TYT Türkçe ile ilgili bu üç unsurdan ve evet 3, bu üçüncüden ben çok muzdarip <laughs> olduğum için bunu ayrı bir başlık olarak ele almak istedim dediğim gibi. Bunlardan bahsetmek istedim. Tabii ki en önemlisi paragraf bunların. Çünkü size avantajı sağlayacak da paragraf. Hızlı çözerseniz diğer dersleri çok daha rahat, çok daha etkili bir şekilde çözmenizi sağlayacak da paragraftır. Ve zaten 30'dan fazla sorusu olan 40 soru içerisinde konu da yine paragraftır. O yüzden paragrafa kesinlikle ağırlık vermeniz gerekiyor. Mecbursunuz. Hani iyi bir hedefiniz varsa ve o hedefe ulaşmak istiyorsanız. Dediklerimi yapın paragrafta. Gerçekten pişman olmayacaksınız. Etkisini de göreceksiniz zaten. TYT Türkçe hakkında dediğim gibi anlatmak istediklerim bu kadardı. Bu seriye devam etmeyi planlıyorum. TYT Sosyal içinde, TYT Fen içinde, TYT Matematik içinde çekmek istiyorum bu videoları. Umarım o videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.